Zaman ne olacaksın? Daha yaşlı bir <laughs> Ustam arkadan eşek sesleri geliyormuş, doğru mu? Videolarda arkadan... <laughs> Abi servisi motorla mı getiriyorsunuz? Çok <laughs> Öyle mi? Sonra ekini ayırmayanlar. <laughs> Ustam senin için 400 kilometre kalkıp geleceğim. Dürümü bedavaya vereceğim mi? Diğer yönde 400 kilometre gidip <laughs> açmanı tercih ederim. Dudağında bir şey kalmış dayı. Veda. <laughs> Dayı stajyer olarak beni mi alırsın yoksa akraban mı? Stajyer. <laughs> Selamünaleyküm dayı. Konya'ya bekleriz. Aleyküm selam. Çok <laughs> Videolarda niye kameraya bakmıyorsun dayı? <laughs> Marvel'da böyle geçiş yok kral. Sırrın ne? Kuyruk. <laughs> Isparta'yı bulabilirsem yanına geleceğim. Bize siz gelebiliyorsun yeğenim. Acilen kameraman ve editörün maaşına zam yapılması lazım. Dürümüne fazladan iki parça ciğer <laughs> atıyorum. Senden hızlısı mezarda mı dayıcım? Benim akrabalarım çok mezarda.